Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
Ah güzel insanlar. Futbol işte. Louis van Gaal Manchester'da işler kötüye gitmeye başladığında şey demişti. İki hafta önce kraldım Manchester'da, şimdi ise şeytanım, buna futbol diyoruz demişti. Sergen Yalçın'a da bundan oldu işte. Tabii mesele etraflıca bakabilmeyi çok isterdim ama anca duyumlar var. Haberciliğin ruhuna El Fatiha. O yüzden böyle kapsamlı bir tahlil yapmaya çalışalım. Şu konuya da kızıyorum, onu da peşinen söyleyeyim. Efendim ne demişti hoca? Futbolcu koşmazsa ben de oynarım zaten. Vay dediler, ne sempatik hocamız var. Oğuzhan'la diyaloğunu anlattı başka bir canlı yayında. Dedi ya, yıldız oyuncu böyle olmaz. Beşiktaş'ın on numarası hep sağa sola oynamaz diye konuştum onunla diye anlattığında vay hoca ne samimi, ne içten, işte ne hissediyorsa onu söylüyor. En son taraftarlar bana diyor ama futbolcular bu takımı ayağa kaldırır ancak dediğinde de böyle mi söylenir şimdi? Ha, işte futbol buna diyoruz galiba. Ben böyle bakmıyorum, ayrı mesele. Hoca aslında işte size, hepimize bir adres gösteriyor ama görmek, istemek lazım. Hoca ile futbolcu arasında sorun olduğunu görüyoruz. Ama diyorum ya, bunu daha evvelden yazsalardı keşke, okusaydık. Durumu bilmediklerimiz bu hale getirdi biraz da zaten. Ne dedi Sergen Yalçın en son? İşin içinden çıkamıyoruz, çözemiyoruz. Niye? Anlamaya çalışalım efendim. Beşiktaş son zamanların en gösterişli kadrosunu kurdu değil mi? Genişleyen bir rotasyon, Pjanic markası eklendi, Batshuayi eklendi ve ligdeki ilk dört maçında gol görülmedi. Bu dört maçta rakiplere maç başına sadece bir gol ve altında gol beklentisi verdi. Ve dördüncü hafta itibariyle ligin en az net fırsat veren takımı Beşiktaş'tı. Geride iyi yerleşen takım vardı. Bugün yediği gol sayısına bakıyorsun takımın, son on beş maç otuz beş gol yemiş. Niye? Sonraki beş haftada sakatlıklarla boğuştu çünkü. Kötü antrenman mı, zemin mi, ikisi birden mi? Zaten belirlemek de güç, ayrı hikaye ama soru işareti bir türlü giderilemedi. Sonra ne oldu? Kadronun tüm aerodinamiği bozuldu. Bir anda giderek daha fazla pozisyon veren, gol görmeye başlayan takıma dönüşüldü. E Şampiyonlar Ligi'nin de eklenmesiyle uzun zamandır Beşiktaş kalesini gole kapatamaz hale geldi. Beşiktaş'ın ilk iki lig maçı sonrasındaki tüm maçlara bakıyorsun sonra farklı on birler görüyorsun. Yani arka arkaya iki lig maçında aynı on bir olmadı. Hatta iş öyle bir noktaya geldi ki kaleciler bile değişir oldu. Hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Rotasyon oturmuş takım işidir. Bizim futbol kültüründeki en büyük de yalanlardan bir tanesidir. Beşiktaş'ın oturmuş takımı vardı geçen sene. İşte büyük yanlışlıkların başladığı yere doğru gelelim şimdi. Bakınız, bu takım ligin en az sağ kanattan atak yapan takımlarında. Nedeni basit. Sağda Ghezzal, Rozier üzerine inşa edilen, tabiri caizse yıkılan bir anlayış var. Geçen sezondan beri öyle. E sağa yıkarsan oyunu soldan bitirirsin. Bu böyledir. O yüzden de zaten Larin'in fazlaca ekmek yemişliği vardır. Ama bu sene Ghezzal'da sıkıntı var. Büyük sorun var abi. Bunu görmek lazım. Hocanın da bu rahatsızlığını yönetimle bile paylaştığını, bak bunu biliyoruz. E, o konu bir türlü çözülemeyince ne oldu? Takımın oyun kimyası bozulur mu? Bozulur. Bir senelik alışkanlık var çünkü.
Bir diğer saha içi husus da şuydu. Beşiktaş ligin en fazla top çalan takımıydı. Ne anlarız bundan? İkili mücadelelerde iyi olduğunu anlarız. Rakibe alan vermeden baskı yapmaya çalıştığını gözümüzle gördük. Çıkarabiliriz zaten, değil mi? E, Josef de Souza'nın varlığı burada çok değerli ama tek başına yeterli değil. Bunu ispat etmesi de aslında çok kolay. Gidin Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplere sorun. Bellingham'a sorun. Gravenberch'e sorun. Anlatsın yani. Ne sorun çıkardılar bu takıma diye. Derine Pjanic'i koyunca geriye yaslanan takımlara karşı hiç sorun çıkmadı. Zaten yerleşik savunmaları çözme becerisi konusunda Beşiktaş'ı biz hep övdük. Ama saha içi yerleşimindeki bu dengesizlik diyelim nispeten güçlü ya da ders çalışan takımların kolay çözmesine neden oldu Beşiktaş'ı. Burada da yani Sergen Hoca ekibiyle beraber işte iğneyi mi çuvaldızı mı hangisini kendine batırıyordu? Ondan. E sakatlık dedik ya hani orada hocanın çözümsüzlükleri oldu. Abubakar'ı özlediği zamanlar olmuştur karakterini bir kenara bırakacaksak. O yüzden söyleyeyim yani hocanın mutlaka özlediği olmuştur. Şimdi Batshuayi başka bir oyuncu ama yine de etkinlik repertuarı bu lige gidecek bir oyuncu. E bir de o da gidince ne oldu? Hani ne demişti Sergen Yalçın hatırla. Herkes hücum presliyor ama biz aslında üçüncü bölge savunması yapıyoruz. Rakibi oradan çıkarmıyoruz demişti. Eksiklikler, form, tempo düşüklüğü rakipler oradan çıkar oldular. Sonra da kusurlar tokat gibi geldi tabiri caizse. Wellington. Nedir abi Allah aşkına yani? Bir de demin dedim yani sürekli bir rotasyon, rotasyon, şirazesi kaydı işin. Şirazeyi kaydıran meselelerden biri de aslında gerçeklerden kaçmak oldu biliyor musun? Şampiyonlar Ligi'nde Dortmund seni kasmadan yendi ama o gol olsaydı dediler. Ajax karşısında mücadelen yeter dediler. Yetmez abicim, yetmez. İşte Sporting kornerlerden gelip gelip attı. Ben onu saymam gibi bir şeyler söyledi Sergen Hoca. Ya sen zaten ligin en fazla duran toptan gol yiyen takımlarındandın. Yani bunu nasıl söylüyorsun? Allah aşkına bu arada şu işleri bir çözün artık ya. Duran topların usta ismi sadece futbolcular değil artık ya. Bizim Chelsea'de mesela Lampard'ın belki de en büyük katkılarındandır Anthony Barry. Onu takıma dahil etmek duran top hocası. Geçen ay Christensen yüz otuz yedi maç sonra golünü duran toptan attı. Çıktı Thomas Tuchel dedi ki Barry'e teşekkür ederim dedi. En son hafta içinde Şampiyonlar Ligi'nde Juventus'a karşı yine attık işte kornerden. İnce ayar yapacaksın. Demem o ki Şampiyonlar Ligi'nden gereken ders çıkarılamadı. Varsa yoksa şanssızlık, beceriksizlik, bir de son dönemde hakemler ki hakemler konusunda bir şey demiyorum. Haklı olduğu pek çok yer var camianın ama sorunmuş gösterilmesi değil, ana sorunmuş gibi gösterilmesinde işler karışıyor yani. Şunları sormak daha doğru. Gökhan Töre ne yapıyor mesela? Oğuzhan Özyakup'un pesimizminden size de gına gelmedi mi? Sonra sürekli dışarıya hocayı kötüleyen futbolcularla ilgili bir tasarruf yapılmazsa, yeni bir hoca geldiğinde her şey güllük gülistanlık olacak mı? Mümkün mü böyle bir şey? O yüzden yine söylüyorum.
Hocanın gösterdiği adrese bir bakmak lazım. Parmağına değil gösterdiği yere bakmak lazım. Bir teknik direktörün de kalitesini kontrol kabiliyeti belirler diye bir söz var. Arsene Wenger'in sözü. Sergen Yalçın da arkasında yer alan tribün desteğiyle beraber bir süredir bu devam eden ve bizi konuşturan saha içi verileri dikkatle takip edip kontrolü ele almalıydı aslında. Çünkü sorunun şanssızlık olmadığı net gözüküyor aslında. Ama diyalog yerine, iletişim yerine iki tarafta olanı biteni seyredince kimin dediği olur? Futbolcunun dediği olabiliyor yani. Küçük bir örnek vereyim buna. Gerard Houllier diyor ki Manager kitabında, İşler bir keresinde yönettiğim bir takımda kötü gidiyordu. Futbolcular ne versek almıyorlar verdiğimizi diyor. Bak Sergen Hoca gibi. Yapmıyorlar falan. Aynı bugünkü Beşiktaş gibi. Sonuca da yansıyor tabii. Yönetime gittim diyor. Durumu anlattım. Bana yönetim dedi ki hocam seni seviyoruz. Yaptığın işe saygı duyuyoruz. Sana güveniyoruz. Ne istersen o. Dönüyor abi sonra Gerard Houllier tesislere ve yardımcılarına dediği aynen şu. İşte şimdi kazanmaya başlıyoruz. Ama ne var? Bu olaydaki gibi hoca yönetimle konuşacak. Yönetim de hocaya harbiden sahip çıkacak, destek olacak. Sıkıntıların bitmeye başladığı yer olur orası tam olarak. Gerçi olurdu demek daha doğru artık. Yani isteyince oluyor ama sihirli kelime istemek galiba. Ben Sergen Yalçın çok uzun yıllar kalsın isterdim bir futbol sever olarak. Ama ben galiba ondan daha istekliyim yani. Yönetim de istemeli tabii ama kulaklarına gelenlere çabuk ikna olmuş onlar da öyle gözüküyor. Şimdi ne olur? Asıl çözümsüzlük şimdi başlar. Çünkü tüm bu yaşananlar sadece oyun bazlı sorunlardan kaynaklanmıyor güzel insanlar. Hoca zaten onu tanıdığımız, bildiğimiz dürüstlüğüyle bunu ortaya koydu. İdari sıkıntıları ise haber yetersizlikleri nedeniyle çok vakıf olamıyoruz. E şimdi bu kafa karışıklığıyla bu kulüp nasıl ilerleyecek? O onu suçlar, bu bunu suçlar yani. Biri der ki ya hoca gitmeyecekti abi, diğeri başka şey söyler. O yüzden diyorum asıl çözümsüzlük şimdi başlıyor diye. Öyle o yüzden söylüyorum ama hadi yine bilmeden de konuşmayalım. En iyisi bekleyip görelim, hayırlısı olsun diyelim.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.